Hey, Aku, açtın mı kanka seni? Güzel. Neyime uyuz oluyorsanız söyleyin, yapmaya devam edeyim.
Ya neyiz biz?
Ulan var ya, vallahi yapıyorum bu sporu ya. İstiyorsun seni merak edeyim, keramet elimde belimde değil. Hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim. Söyle yapmaya devam edeyim, söyle de yapmaya devam edeyim. Hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim.
Ama sakin ol.
Hey, yapmaya devam edeyim, söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı, ünüm mü, gücüm mü, şöhret mi, söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak, düşmanım çok olur, gelsinler hepsini helak edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok söyle de
Yine kanka.
ee, yapmaya devam edeyim, söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı, ünüm mü, gücüm mü, şöhret mi, söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak, düşmanım çok olur, gelsinler hepsini helak edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok söyle de yap.
Samet sende harbi diyorum hile var, haberin olsun.
Ee, İsyanlardayız, Ali Sezai. Arabada gazladık yedik cezayı. Yengene cevap vermeyi unuttuk, eyvah başladı bizim mesai.
Oğlum bunlar çok kötü ya.
Yoksa şöyle yapanlarmış, hızlılarmış, tutar sıkarlarmış. Hepsinin evlerine de gittik, gayet de kibar çocuklarmış. Hayatı severim ama beni yormasın. İşim gücüm var, ona bir şey olmasın. Hem, hem ayranım dökülmesin hem de bir takım şeyler hiç olmasın. Gerçekten çok doluyum, sen sus amca, sana soruyor muyum? Sen benim bak bakalım gözlerime, oradan korkuyor gibi duruyor muyum? İstiyorsun seni merak edeyim, keramet elimde belimde değil.
Ağzına sıçacağım senin ya. Şerefsiz herif.
Hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim.
Üçlü almışsın tuş. Hı?
Söyle yapmaya devam edeyim, söyle de yapmaya devam edeyim. Hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim. He. Yapmaya devam edeyim, söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı, ünüm mü, gücüm mü, şöhret mi, söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak, düşmanım çok olur, gelsinler hepsini helak edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok söyle de yapmaya devam edeyim.
Bak sana hile diyor.
Ee, yapmaya devam edeyim, söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı, ünüm mü, gücüm mü, şöhret mi, söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak, düşmanım çok olur, gelsinler hepsini helak edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok söyle de devam edeyim.
Ya Monarch hile.
Ee.
yedi yirmi dört rush. Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin naş. Siz Türkleri story, biz Türklere çekiyoruz maaş maaş. Cefret all time, lokomotif tüttürüyor saş saş. Doktoramız yok, kazanıyoruz iki doktor gibi maaş.
Aynı Bursa Spor, on bir kişi tabak spor. Number yedi, era yedi, mermi yedi, metro spor.
Öyle bir şey yok bu arada.
Yaparım.
Hile dedikleri adamı.
yedi yirmi dört rush. Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin naş. Siz sürtüklere story, biz sürtüklere çekiyoruz maaş maaş. Cefret all time, lokomotif tüttürüyor saş saş. Doktoramız yok, kazanıyoruz iki doktor gibi maaş.
Gibi adamsın, anlamışsın olmaz anlarsın. Benim şarkılar girer kok gibi, benim şarkılar girer kok gibi burun.
Tezgahınız yavaş, parazit yapma WhatsApp'tan araş. Fanlardan daha çok dinler şarkılarımı eminim.
Dolum O B S beni anlamazlar kodese tezgah tezgah.
Allah Muhammed çarpsın
değil de F T. Karışık durum almadım burun yükselir burun koklayıp durum ben de bir
Nesi var mı?
Olmaz anlarsın. Senin şarkılar girer kok gibi, benim şarkılar girer kok gibi burundan. Orospu yolunda yürü abinin kolundan.
Ya ya.
Ama sende hile yoksa cümle alem s**sin beni.
yedi yirmi dört. Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin maaş. Siz sürtüklere story, biz sürtüklere çekiyoruz maaş maaş. Cefret all time, lokomotif tutturuyor saş.
İyi ya, ayağı gördüm ama.
İki doktor gibi maaş.
Keşke benim de.
Tarık ver kaydı.
Maaş, maaş. Maaş, maaş. Ma, ma, maaş, maaş. Maaş, maaş.
yedi yirmi dört. Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin maaş.
Helal lan.
Malsın ve gelişmen.
Adam mal amına koyayım.
Samet büllüğünü yiyeyim ya.
Bizde de Monarch var.